Yüzsüz yüzsüz kalkmış buraya kadar gelmiş. Bu ne cesaret, ben anlamıyorum ki. Acaba ne denmesini bekliyor? Ben gerçekten çok merak ediyorum.
Cansu, yeter. Kapatalım bu konuyu. Tek kelime duymak istemiyorum.
Haklısın Emre'cim. Konuşmaya bile değmez zaten. Sen de sıkma canını artık lütfen. Hem bak yol yakınken kurtulmuş oldun işte. Kötü olmadan iyinin kıymeti anlaşılmazmış. Ben eminim senin de karşına bir kız çıkacak böyle yanına yaklaşan. Bütün bu kötü anılarını unutturacak sana. Ben çok inanıyorum buna. İşte o gün geldiğinde bu kızdan kurtulduğuna şükredeceksin.
Cansu.
Emre. Emreciğim. Eğer uygunsan seninle bir şey konuşmak istemiştim ama misafirin varmış.
Yo tabii halacığım. Cansu da kalkıyordu zaten.
Evet evet ben artık gideyim. Siz de rahat rahat konuşursunuz. Sonra görüşürüz Emre.
Görüşürüz.
Emre, bu olanlara hala inanamıyorum çocuğum. O kadar üzüldüm ki. Bu Zeynep düzgün, hanım hanımcık bir kız gibi görünüyordu. Bunların doğru olduğuna emin misin yavrum? Yani belki de birileri kıza iftira falan atıyordur.
İnan Zeynep'in masum olmasını en çok ben isterim hala. Maalesef doğru. O rezil eve girerken gözlerimle gördüm onu.
Hiç kimsenin içini bilemiyoruz gibi evladım. İnsanlar kapalı kutu. Birini tanıdığımızı zannediyoruz. Sonra bir bakıyoruz hiç tanıyamamışız. İnsanın içinde iyi de var, kötü de var. Bize istedikleri taraflarını gösteriyorlar. Ama şunu hiç unutma. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir evladım. İki yüzlü insanlar kendi kötülükleri anlaşılmasın diye Gerçek yüzlerini saklar. Hem de öyle bir saklar ki bazen onları melek zannederiz.
Ben de Zeynep'i melek sanmıştım. Ben hayatımda hiçbir kıza böyle değer vermedim hala. Onu annemle, babamla, seninle tanıştırdım. Evlenmeyi bile düşündüm onunla. Ama o buna değmezmiş. O melek yüzün altında bir şeytan yatıyormuş meğer.
Seni Emre'den ayırmak için beni parayla tuttular. Amaç seni başka erkeklerle randevulaşan biri gibi göstermekti Emre'nin gözünde.
Gel bak. Buna ne diyeceksin?
Daha ne saçmalayacaksın? Bitti o iş kızım, anla şunu, bitti. Ben sana söyledim. Emre'den uzak dur dedim. Sözümü dinlemezsen sonuçlarına fena katlanırsın dedim. Ama beni dinlemedin. Şimdi çekersin böyle cezanı.
Sen de bu işin içindesin, ben çok iyi biliyorum. İftira attınız bana, iftira. Namusuma dil uzattınız ama ben bunları sizin yanınıza bırakacak değilim. Anladın mı beni? Bırakacak değilim.
Eğer bu söylediklerin doğruysa, yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yazıklar olsun. Bak inanır mısın? Ben kendimi insan sarrafı zannederdim. Ama tecrübe de yetmiyormuş be evladım insanları tanımaya. Kaderinde bunları da yaşamak varmış Emre. Ama bunları yaşarken kendini harap etmeyeceksin. Gün doğmadan neler doğar be çocuğum. Allah senin bahtını açık etsin. Karşına hep iyi insanlar çıkarsın inşallah. Gel buraya gel, gel. Gel ciğerimin köşesi gel. Hiç kıyamam ben sana, hiç.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.